23 Ağustos 2021 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 3668, geçen hafta aynı güne göre 1500 arttı. İnsidans değeri 56,4, geçen hafta 35'ti. R değeri ve yoğun bakım ünitelerindeki hasta sayısı da artıyor. Robert Koch Enstitüsü yoğun bakımlardaki hastaların %94'ünün aşı olmayanlar olduğunu açıkladı. Bugüne kadar tam doz aşılanmasına rağmen 13.000 kişi pozitif test edildi. Aşılananlar arasında insidans 6, aşılanmayanlar arasında 56. Yani aşı salgına yakalanma ihtimalini düşürüyor, oldukça düşürüyor ama tamamen ortadan kaldırmıyor. Bu yüzden uzmanlar maske, mesafe, hijyen kurallarına sürekli dikkat edilmesini istiyor. Aşılama hızı oldukça yavaşladı. Bugüne kadar 53 milyon 500 bin kişi en az bir doz aşı oldu Almanya'da. Nüfusun %64'ü ediyor. Hükümet bu oranı arttırmak istiyor ve bugünden itibaren yeni önlemler yürürlüğe girdi. Artık birçok kapalı alana sadece aşılananlar, hastalığı geçirenler ve negatif test sonucu olanlar girebilecek. Restoranların kapalı alanları, kuaförler, oteller, spor salonları, sinemalar, tiyatrolar dahil. Hastanelerde ve huzur evlerinde olan yakınlarını ziyaret etmek isteyenler de aynı şekilde bu üç şarttan birini taşımak zorundalar. Sağlık Bakanı Spahn önümüzdeki aylarda önlem olarak güçlendirici 3. dozların da yapılacağını söyledi. ZDF konuştu. Aşılanmayan herkes sonbahar ve kış aylarında hastalığa yakalanacak dedi. Normalde insidans 50'nin üstüne çıkınca ek kısıtlamalar devreye giriyor ama Sağlık Bakanı bu değerin de güncellenmesi taraftarı. Yeni parametrenin hastanede yatan kişi sayısı olması gerektiğini düşünüyor. CDU'nun başbakan adayı Armin Laschet de aynı görüşte. Bild'e konuştu Laschet. Bugünün 50'si geçen senenin 50'siyle aynı değil. Çünkü çok fazla insan aşılanmış durumda dedi. Bu arada CDU-CSU anketlerde gerilemeye devam ediyor. İNSA'nın son anketine göre SPD %22'ye çıkarak anketlerde CDU-CSU'yu yakaladı. Federal Meclis seçimleri 26 Eylül'de. Mektupla oy kullanma başladı. Çok basit. İnternet üstünden başvurup adresinizi giriyorsunuz. Eve oy pusulası geliyor. İstediğiniz partiye oyunuzu verip yine aynı mektupla ücretsiz olarak geri gönderiyorsunuz. Bunu yapmak hiç zor değil. Lütfen Alman vatandaşlığı bulunan herkes oyunu kullansın. Kullanmakla da kalmasın. Çevresinde oy kullanma hakkı olup da kullanmayan varsa onlara da mutlaka hatırlatsın. Aksi halde ırkçılar güçleniyor ve hayat bizim için zorlaşıyor. Vaka sayılarının artmasıyla yeniden bir kapanma olur mu? Bu tartışılıyor. Siyasetçiler olmaz diyor. En son Ekonomi Bakanı Altmaier, Funke Medya'ya geniş çaplı kısıtlamalar olmayacağını söyledi. Restoranlar ve iş yerleri kış aylarında da açık kalacak dedi. Açık kalacak ama acaba müşteri gelecek mi? Bu da önemli. Birçok kişi evden çalışıyor. Restoranlar boş. Ama siz bu insanlardan kiralarını, faturalarını takır takır istiyorsunuz. Fuar yok, zirve yok, oteller açık, taksiler çalışıyor diyorsunuz ama müşteri yok, binen yok, gelen yok. Açık olması bir şey ifade etmez. Önemli olan insanların iş yapabilmeleri.
NRW'de, Kuzey Ren-Vestfalya'da durum pek parlak değil. İnsidans değeri 100'ü geçti. SPD'nin sağlık uzmanı Karl Lauterbach eyalette kontrolün kaybedildiğini söyledi. Onun seçim bölgesi Leverkusen'de de insidans 200'ün üzerinde. Lauterbach 2G kuralı uygulanmasını istiyor. Yani sadece aşılananlar ve iyileşenler girebilsin. Bunların dışındakiler test yaptırsalar bile kapalı alanlara giremesinler görüşünde. Çalışma Bakanı Heil, serbest meslek sahiplerine yardımda bulunma konusunda hata yaptıklarını kabul etti. Çok geç kaldık dedi. Siyasetçiler hakikaten çok enteresan. Yolda birine çarparsınız yanlışlıkla. Kusura bakma kardeşim dersiniz, yola devam edersiniz ama yardımları zamanında verememişsiniz. Binlerce insan kenardaki birikimini harcamış. Buna rağmen yetirememiş, dükkanını kapatmış. İnsanların hayalleri, gelecek planları alt üst olmuş ve bunun sonunda biz hata yaptık, kusura bakmayın kadar basit bir açıklama olmaması lazım. Çalışma Bakanı emeklilik yaşının 70'e çıkarılmasına da karşı çıktı. Zaten en yüksek emeklilik yaşlarından birine sahibiz dedi. Asıl sorun da o zaten. Zaten çok yüksek. 70'e çıkarılmamasını müjde gibi veriyorlar. George Orwell'ın 1984 kitabının içinde yaşıyor gibiyiz. Emekli maaşlarına Batı eyaletlerinde zam yok ama Saksonya eyaleti 6,5 milyon hatalı maske sipariş etmiş. Çin'den almışlar. 15 milyon avrodan fazlaya mal olmuş. Önemli değil. Kusura bakmayın, hata yaptık dersiniz, geçersiniz. Makinistler Sendikası yeniden greve başladı. Grev 23 Ağustos Pazartesi saat 02'den 25 Ağustos Çarşamba 02'ye kadar sürecek. Uzun mesafe trenler ve bölgesel S-Bahn'larda ciddi aksamalar yaşanıyor. Bu ikinci grev, emekçiler %3,2 zam istedi. Deutsche Bahn vermedi, %1,5 veriyor. Haklarını alana kadar da grev yapmaya kararlılar. Almanya'da köpek besleyenler için de yeni kurallar geliyor. Tarım Bakanı Klöckner, Rheinische Post'a bir açıklama yaptı. Köpek yavrularıyla ilgilenme süresinin en az 4 saat olması gerektiğini söyledi. Günde 4 saat. Ayrıca pet shoplarla ilgili de bir düzenleme hazırlığı var. Tarım Bakanı hayvanların birer eşya olmadığını savundu ve insanlar bugünlerde çocuklarına bile aslında günde 4 saat ayırmıyorlar. Çünkü bugünlerde kimsenin zamanı yok. Herkes aynı şeyi söylüyor. Çok meşgulüm, 5 dakikam boş değil. Ama herkesin 5 dakikası vardır değil mi? Merkel'in bile 5 dakikası vardır. Sadece öncelikleri farklıdır. 1 Haziran'dan bu yana Trakya'daki sınır kapılarından Türkiye'ye giriş yapan gurbetçi sayısı açıklandı. 1 milyon 654 bin uçakla gidenler hariç. Bunlar sadece arabayla gidenlerin sayısı. Uçakla gidenlerle birlikte 2-2,5 milyon gurbetçiden söz edebiliriz. Her türlü zorluğa rağmen Türkiye'ye gittiler, ailelerini gördüler, memleketlerini gördüler, para harcadılar, hediye götürdüler, hediye getirdiler, ekonomiye katkıda bulundular. Kaçının kıymeti bilindi derseniz pek azınındır ama canları sağ olsun. Her sene milyonlarca insan bu sınır kapılarından gidiyor, geliyor. Seneye de gidecekleri belli. Ama her sene bu sınır kapılarında, yollarda yine aynı sıkıntılar yaşanıyor. Bazı günler 10-15 saat bekleyenler oldu. Bulgarı ayrı, Sırpı ayrı, gümrüğü ayrı, her şey ayrı dert.
Uçak biletleri deseniz zaten uçmuş gitmiş. Frankfurt Gaziantep bileti Frankfurt New York biletine denk geliyor bir sezonda. Havayolu şirketlerinin en çok kar ettikleri uçuşlar Türkiye Avrupa hatları, yani en yağlı müşteri gurbetçiler biziz. Çünkü gitmeye mecburuz. 15 saat değil 25 saatte beklesek, 500 değil 1500 avroda bilet parası versek mecburuz. Keşke bu mecburiyet bu kadar suistimal edilmese. İtalya'da 22 yaşında bir üniversite öğrencisi aşı olduğunu kanıtlayan barkodu koluna dövme olarak yaptırdı. Restoranlara falan girerken kolunu sıyırıyor, gösteriyor. Videolar çekti. Videolar internette oldukça popüler oldu. Daha neler çıkacak göreceğiz. Geçen de birisi Türkiye'de gelin arabasının arkasına yazmış. Ne Sinovac ne BioNTech, seni sevdim bir tek diye. Oldukça yaratıcı insanlarımız var gerçekten. Bu arada Özlem Türeci ile Uğur Şahin'in hayatını yazdı Financial Times. Bir kitap çıkacak önümüzdeki aylarda. Almanca, İngilizce eş zamanlı olarak yayınlanacak. İngiltere testi pozitif çıkanlara antikor testi yapmaya başlıyor. İki parmak ucundan kan alınacak. Aslında bu kadar kişiye test yapılıyor, bu kadar veri toplanıyor. Şu esnada diğer hastalıklar için de bir tarama yapılsa ne güzel olur. Test yaparken bir tükürük örneği daha alın, kök hücre havuzuna ekleyin. Yarın öbür gün birinin hayatını kurtarırsınız ama işte bu işte para yok, diğer işlerde para var. Onun için bu işle ilgilenen kişi sayısı maalesef az. Avusturya'daki vaka ortalaması 1100'ün üstüne çıktı. Hastanelerdeki ve yoğun bakımlardaki vakalar da artıyor. Aşılama hızı %85 azaldı geçen aya göre. Başbakan Kurz, aşılanmayan herkes enfekte olacak dedi. Vatandaşları yine çağrıda bulundu. Kısıtlamalar genişletilebilir. Kurz ayrıca başbakan olduğum sürece Afgan mülteci kabul etmeyeceğiz diye konuştu. Avusturya yeni mülteci almak istemiyor. Belçika'daki vaka artışı biraz yavaşladı. 1900 bandında, insidans değeri 229. Ocak ayından bu yana Belçika'da trenlere maskesiz binen 1720 kişiye de ceza kesildiği açıklandı. 11 güvenlik görevlisine bu yüzden saldırı düzenlendi. Kontrolcüler maskeyle uğraşmak istemiyor hiçbir ülkede. Onlar neticede polis değiller. Bin çeşit insan var. Ne tepki verecekleri belli değil ama işte tüm görevler emekçilerin üstüne yıkılıyor. Zam vermeye gelince de vermemek için 40 takla atıyorlar. Hollanda'daki vakalarda %4 artış görüldü. 2500'e yaklaştı. Kuzey Hollanda'da ilk ve ortaokullar açıldı. Koridorlarda ve kantinlerde maske takmak mecburi. Aşılanmayan öğrenciler ve öğretmenler haftada 2 kere kendi kendilerine test yapacaklar. Sendikalarda, okullarda havalandırma sistemlerinin yetersiz olmasından şikayetçi. Hollanda'da ayrıca sürekli verdiğimiz bir haber, emlak fiyatlarında yine rekor artış. Temmuz ayında geçen seneye göre %16.3 artış görüldü. Bu kadar yüksek bir artış en son 21 sene önce görülmüştü. Emlak fiyatları hakikaten saçma sapan noktalara geldi. Tam balon var, bu fiyatlara alınmaz diyorsunuz, fiyatlar yine artıyor. On binlerce evi olan firmalar var, fonlar var. Piyasayı bunlar yükseltiyorlar.
Bu konuda bir kanun çıkarırsınız, fiyatlar yarın düşer. Ama kimsenin buna niyeti yok. Çünkü merkez partilerin emlak kartelleriyle can ciğer kuzu sarması bir ilişkisi var. Bu düzen değişecek, bir gün değişecek ama biz görecek miyiz onu bilemiyorum. Fransa vakalar 17 binin üzerine çıktı. Geçen haftaya göre %10 azalma var. Uzun süredir sürekli artıyordu. Bu Fransa için iyi bir haber oldu. Aşı karşıtları burada da protestolara devam ediyorlar. Bu hafta 175 bin kişi eylemdeydi. Ancak anketlere göre Fransızların %77'si trenlerde ve uçaklarda, %64'ü de restoranlarda sağlık kartı uygulamasını destekliyor. 2 Eylül'de de okullar açılacak. Sağlık Bakanı okullarda sağlık kartının zorunlu olmayacağını söyledi. İsviçre'deki vakalar yine hızla artıyor. Geçen haftaya göre %30 artış görüldü. Günde 2000'in üzerinde yeni vaka var. Bazı meslek gruplarında zorunlu aşı burada da tartışma konusu. Cenevre Kantonu sağlık çalışanlarına ya aşı ya da düzenli test şartı getirdi. Yunanistan Türkiye sınırına 40 kilometrelik bir duvar ördü. Avrupa Birliği desteğiyle yapıldı. Son teknoloji kamera sistemi var. Amaç sınırdan mültecilerin geçmesini engellemek. Türkiye'de İran sınırına duvar örüyor, Afganlar gelmesin diye. Keşke devletler bu imkanlarını duvar örmek için değil de köprüler kurmak için kullansalar, çocukların eğitimine harcansa bu paralar, beslenmelerine harcansa ama işte olmuyor siyaset. Dostoyevski duvarı yıkacak gücüm yoksa onu yıkmak için kendimi paralayacak halim de yok diyor ama önümde duvar var diye ona boyun eğecek de değilim. Biz de boyun eğmemeliyiz. İnsanlık tarihi, duvarların tarihi, Çin Seddi, Berlin Duvarı, Ağlama Duvarı, Hadrian Duvarı, Babil Duvarı, duvar, duvar. Ama duvarlara türkü bestelenmez, şiir yazılmaz. Yani yazılır da duvarlar için yazılmaz. Gerçi Attila İlhan'ın bir duvar şiiri var. Ben bir duvarım, hiç güneş görmedim. Sen hiç güneş görmemiş bir başka duvar. Elimizden ne geldi de yapmadık. Ah öyle bakmayın, utanırız, kahroluruz diyor. Orada acı çeken insanlar için bir şey yapamamanın çaresizliğini anlatıyor. Ama gün geliyor, barış oluyor, sınırlar açılıyor, duvarlar yıkılıyor. Berlin Duvarı'nın yıkıldığı gibi insanlar coşkuyla birbirleriyle kucaklaşıyor. Berlin, Doğu Almanya'nın ortasında kalan bir Batı Almanya eyaletiydi. Doğuda yaşayan yüz binlerce genç batıya geçmeye çalışınca Doğu Almanya onları durdurmak için bir duvar inşa etti. Sonra kaçmak zorlaştı. Ve 32 sene önce binlerce insan ne bulduysa onunla vurdu, vurdu, duvarın bir parçasını yıktı. İki Almanya'nın birleşmesine giden süreç başladı. Angela Merkel bugünün başbakanı. Berlin Duvarı'nın yıkıldığı gün Doğu Almanya tarafında kalan genç bir fizikçiydi. Siyasetle oldukça ilgiliydi ama o gün sınıra gitmedi. Saunaya gitti. Yıllar sonra bir röportajda bu kadar önemli tarihi bir günde neden saunaya gittiğini sordular. Çünkü dedi Merkel, o gün perşembeydi ve ben perşembeleri saunaya giderim. Hoşça kalın.